Merhabalar, TYT Kolay Matematik 6. föyün çözümleriyle devam ediyoruz. Burada şu anda sıra sendeleri çözeceğiz arkadaşlar. Bir önceki föyde konu anlatımını ve örneklerini çözmüştük bir önceki videoda. Bu videoda ise föy 6'nın sıra sendelerini çözeceğiz. Yine her zaman olduğu gibi bunun PDF'si açıklama kısmında mevcut. Benden önce o PDF'yi indirip çözerseniz ve benimle birlikte çözümleri kontrol ederseniz sevinirim. Yorumlara da takıldığınız yerleri yazmanızı istiyorum. Hazırsanız o zaman başlayalım. İlk soruda diyor ki ardışık 3 tam sayının toplamı kaçmış? Eksi 3. Şimdi ardışık sayılar neydi arkadaşlar? En küçüğüne x diyorsak bir sonraki bunun bir fazlasıydı. Bir sonraki bunun da bir fazlasıydı. Yani x artı 2 yapacaktı. Bunların toplamı kaça eşitmiş? Eksi 3'e. Kaç tane x'imiz var elimde? 3 tane. O zaman buraya 3x yazıyorum. 1, 2 daha 3 geldi eşittir. Eksi 3. Artı 3 eşitliğin öbür tarafına eksi 3 olarak gideceği için 3x ifadesi şöyle yapayım. 3x ifadesi eksi 3, eksi 3 daha eksi 6 yapacaktır. Her iki tarafı 3'e bölersem x eşittir eksi 2 yapar. Yani bu sayılardan en küçük olanı eksi 2'ymiş. Bir fazlası eksi 1 yapacaktır. Bunun da bir fazlası 0 yapacaktır. Bunların toplamı da gördüğünüz gibi eksi 3 yapar. Bizden en büyüğünü istiyordu. Eksi 2, eksi 1 sıfırdan en büyüğü 0 olacağı için cevap 0'dır. Hemen ikinci soruya bakalım. Bu iki sayı ardışık sayılarmış. Ardışık tam sayılarmış. Buna göre x'in alabileceği değerler çarpımı soruluyor. Şimdi ne demek ardışık sayı örneğin? 5 ile şöyle yapalım arkadaşlar. 5 ile 6 ardışık sayıdır. 6 ile 5 de ardışık sayıdır. İlla artmak zorunda değil, azalabilir arkadaşlar. O zaman şunu görüyorum. Küçüğünden büyüğünü çıkarırsam eksi 1 kalır. Büyüğünden küçüğünü çıkarırsam artı 1 kalır. Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilemediğim için önce 2x eksi 1'den x artı 3'ü çıkarayım. Küçük, bu küçük bu büyük olduğunu düşüneyim önce. Ne yapacaktır burası? Eksi 1. Sonra şöyle yan tarafa geçeyim. Yine 2x eksi 1'den x artı 3'ü çıkarayım. Bu sefer de artı 1 kalacaktır. Yani birinci büyük ikinci küçükse sonuç artı 1 yapar. Bundan sonrası kolay. Parantezleri kaldırıyorduk. İlk videoda anlatmıştım. Burada gizli bir artı vardı. Dağıtarak kaldırıyorduk. Artıyı dağıttığım zaman burası artı 2x eksi 1 yapar. Şu eksiyi dağıttığım zaman eksi x eksi 3 yapacaktır. Eşittir eksi 1. 2x'ten x çıktı x. Eksi 1 eksi 3 daha eksi 4 eşittir eksi 1 yapacak. Eksi 4 öbür tarafı artı 4 diye gider. X ifadesi eksi 1 artı 4'ten artı 3 yapacaktır. Yani x 3 olabilirmiş. Kontrol edelim. 2 kere 3 6. 1 çıktı 5. 3 3 daha 6. Evet, bunlar ardışık oldu ve farkları 1'dir. Küçükten büyük çıkarırsam eksi 1 olur. Peki buraya geldim, şimdi ne olacak arkadaşlar? Yine aynı mantıkla dağıttığımız zaman şurasını elde edeceğim. Hiç değişmeyecek orası. Şurada artı var. Parantezi dağıttım. 2x eksi 1 geldi. Eksiyi dağıttım. Eksi x eksi 3 geldi. Eşittir 1.
2x'ten x çıktı. X eksi 1 eksi 3 daha eksi 4 eşittir 1. Eksi 4 öbür tarafa artı 4 diye gider. 1 4 daha x eşittir 5 yapar arkadaşlar. Kontrol edelim. 5 verdiğim zaman 2 kere 5 10, 1 çıktı 9. 5 verdiğim zaman 5 3 daha 8. Evet. 5 ile 6 da ardışık sayıdır, tam sayıdır. 9 ile 8 de ardışık tam sayıdır. X'in alabileceği değer ya 3 ya 5'tir. Bunların çarpımından da cevap 15 olarak bulunur. Üçüncü sorunun benzerini konu anlatım kısmındaki örnekte yapmıştık arkadaşlar. Orada A, B, C ardışık sayılar, tam sayılar diyordu. Burada ise 3'ün katı ardışık tek sayılar denmiş. Ne olabilir onlar? Bir tanesi 3 ise, en küçüğü 3 ise bundan sonra gelecek 3'ün katı 6'dır ama tek değildir. O zaman bir daha arttırmam lazım. 9 olması lazım. Bundan sonra gelecek de bunun 6 fazlası 15 olması lazım. Evet, buraya bakarsak arkadaşlar bunlar 3'ün katları, ardışık ve tek sayılar dediği yere uydu. Bu ifadenin değeri isteniyor. Bundan sonra direkt bunları yerleştirmem yetecektir. Daha önce görmüştük. Fark etmiyordu. 3, 9, 15 yazsanız da sonuç değişmez A, B, C yerine. Ne bileyim 9, 15, 21 yazsanız da değişmez. Sonuç hep aynı gelecektir buradaki orandan dolayı. B'den A çıktı. B'miz 9, A'mız 3. 9 eksi 3 yazacağım buraya. Çarpı A eksi C. A'mız 3, C'miz 15. 3 eksi 15 yazacağım. Bölü B eksi C. B'miz 9, C'miz 15. 9 eksi 15 yazacağım. Bundan sonra işlemler bitti arkadaşlar. 9'dan 3 çıktı 6. 3'ten 15 çıktı eksi 12. 9'dan 15 çıktı eksi 6. Şunlar artı 6 ile eksi 6 birbirini götürür. Eksi 1 kalır. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapacağı için cevap artı 12 yani kısaca 12'dir. Dördüncü örnekte 1'den 29'a kadar olan doğal sayıların toplamı istenmiş. Formülümüz vardı. İstiyorsak ortanca ve terim sayısı yerine bu kısa pratik formülden yapabiliyorduk. Neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Burada n'imiz kaç arkadaşlar? 29. O zaman buraya 29 çarpı bir fazlası 30 bölü 2 derim. 30'da 2'yi sadeleştirirsem 15 gelecektir. 29'da da 15'i çarparsam sanırım 435 gelecek. Buradaki toplam 435 olarak bulunur. Bir sonrakine bakıyorum. Yine formülümüze uyacak bir soru. 2'den başlamış çift sayılar 40'ta durmuş. 2'den 2, 4, 6 şeklinde gidiyorsa 2n'de duran çift sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1. Fakat dikkat ediyorduk. 40'a 2n diyorduk. Şurada yazayım tekrar. Buradan 40 yapalım. 2n 40 ise n ifadesi 20'dir. Buradaki 20'ye göre hareket edeceğim. Formülümüz onu diyor çünkü. 20 ile bir fazlasını çarpsam toplam direkt karşıma çıkıyormuş. Bu da 420 olarak çıkacaktır. Peki 6'ya baktım.
Yine formüle uyan bir soru arkadaşlar. Birden başlamış. İkişer ikişer artıyor. Yani birden başlayarak giden tek sayılar 43'te durmuş. Toplamları soruluyor. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, sonuncusuna yani 43'e 2n eksi 1 diyorduk. Eksi 1 öbür tarafa gitti, artı 1, 44 eşittir 2n. 2'ye böldüm, n eşittir 22 oldu. N'i bulduktan sonra n'in karesi direkt bu toplamı veriyormuş bize. Yani 22'nin karesini aldığımız zaman karşımıza çıkacaktır. Bu da 484 olması lazım. Yine yani daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Bir önceki videoda anlatmıştım, burada da söylüyorum. Bu pratik yolları unutuyorsak ne diyeceğiz? Toplam eşittir. Diğer yolu ezberlememiz lazım ama. Neydi? Terim sayısıyla, hatta durun önce o hep ortanca yazıyorduk. Burada da öyle yazalım o zaman. Önce ortancayı buluyorduk. Sonra terim sayısını buluyorduk. Birbiriyle çarptığımız zaman bize toplamı veriyordu. İstersek bu formülden de yapabiliriz. Hemen evet bu soruda onu kullanacağız arkadaşlar. Belli bir düzeni yok. Pardon, belli bir düzeni var ama formüllere uymuyor. Notumuza uymuyor. O zaman kaçar kaçar arttığına bakacağım. Beşer beşer artıyor. Artış miktarı 5'miş arkadaşlar. Toplamı bulmak için önce ortancayı bulacaktım. Ortanca neydi arkadaşlar? 4, 64 yani son terim artı ilk terim bölü 2 idi. Terim sayısı neydi arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 idi. Peki burası ne yaptı? 68 bölü 2 haline geldi. Şöyle yapalım. 68 bölü 2. Burası 60'ı 4'e böldüm. 15. 1 ekledim. 16. Burası da 34 yapacaktır. 34 çarpı 16 bizim toplamımızı verecektir. O da 34 çarpı 16'dan 442 çıkıyor galiba. Siz yaparsınız işlemleri. Cevabımız bu olacak. Hemen 8. soruya bakalım. 7 ile bölündüğünde 2 kalanını veren 2 basamaklı kaç tane doğal sayı vardır diye sorulmakta. Önce en küçüğünü bulalım. 2 çarpı 7 14. 2 kalanı vermesi için 16'dan başlamalı. Bundan sonra 7'şer ekleseniz yeter. 23. Bir sonraki 30 yapacaktır arkadaşlar. Bunların her birinin 7'ye bölümünden kalan 2'dir. Nokta nokta diyelim. En son 93'te durması lazım arkadaşlar. 7 çarpı 13 91. 2 eklediğim zaman 93'te durması lazım. Bizden aslında istediği nedir burada? Terim sayısının kaç olduğu istenmekte. Terim sayısı formülünü kullanacağız. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı kaçar kaçar artıyor? 7'şer 7'şer artı 1'i unutmuyorduk. 93'ten 16 çıkacak. Ne kaldı orada? 77. 7'ye böldüm. 11 artı 1 dersem burada 12 tane terim vardır. Yani 7 ile bölündüğünde 2 kalanı veren 12 tane <clears throat> 2 basamaklı doğal sayı vardır.
9. soruya bakalım. Verilmiş A ve B toplamları. Bizden B eksi A farkı isteniyor. Uzun yol neydi? 4'ten 40'a kadar olan bu sayıların toplamını buluruz. 1'den 37'ye kadar olan bu sayıların toplamını buluruz. Birbirinden çıkarız ama uzun yoldu. Şimdi B'yi tekrar üstte yazayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. 1 artı 5 artı 9 <clears throat> nokta nokta yapalım. 37. A'ya bakıyorum. 4, 8, 12 nokta nokta en son 40'ta duruyor. Şimdi her ikisinde kaçar terim var onu görmeye çalışalım. 10'ar tane var sanırım. 40'tan 4 çıktı. 36. Artış miktarı 4'e böldüm. 9, 1 ekledim. 10 tane terim burada var. Aynı şekilde 10 tane terim de yukarıda var. O zaman direkt çıkarsam B'den A çıksa şöyle yapayım arkadaşlar. 1'den 4 çıktı. Eksi 3. 5'ten 8 çıktı. Eksi 3. 9'dan 3 çıktı. Eksi 3. Ondan sonra nokta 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 37'den 40 çıktı. Eksi 3 kalacaktır. Kaç tane terim vardı burada arkadaşlar? Her birinde 10'ar terim vardı. Bunda da 10 terim vardı. Demek ki aslında eksi 3'ten kaç tane var arkadaşlar? 10 tane. O zaman 10 tane eksi 3'ün toplamı soruluyor. Eksi 3 çarpı 10'dan cevap eksi 30 olur. 10. soru yine konu anlatımında çözdüğümüz bir sorunun benzeri. Üniversite sınavında da çıktı. Burada bir süsleme yapılmış. Bir düzen var. Bu düzende toplam 30 tane kırmızı kare varsa beyaz kare sayısı mavi kare sayısından kaç fazladır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki şöyle ayırmaya çalışayım. Düzeni görmeye çalışalım. Kırmızılar, maviler, şöyle iki kırmızı, iki mavi, bir kırmızı bitiyor. En sondan da aslında anlaşılıyor. O zaman şöyle ayıralım. Gruplamaya çalışacağım çünkü. Şöyle bir ayırırsam, burada şöyle bir ayırırsam bu birinci grup. İşte ayırdığımız zaman ikinci grup. Devam var aynı şekilde. En sonda bu grup var arkadaşlar. Her bir grup şu şekilden oluşmakta. En sonda da şekil buraya tekrar konmuş. Tamam. Tekrar eden düzeni bulduk. Şimdi burada düzende kaç tane kare var bir görelim. Her bir düzende, her bir grupta 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kare var. Bunların sayılarına bakayım. 4 tane mavi var. 3 tane kırmızı var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de beyaz var. Tamam. Her bir grupta aynı şey var. Buraya da bakın aynısıdır arkadaşlar. 4 mavi, 3 kırmızı, 5 tane de beyaz var. Her bir grupta. Toplam kaç tane kırmızımız var? 30 tane kırmızımız var. Her birinden 3 tane geliyorsa 30 bölü 3 dediğim zaman 10 tane grup olduğunu göreceğim.
10 grupta kaç tane kırmızı, beyaz, kaç tane mavi olur görelim. Beyazlar kaçar taneydi? 5'er taneydi. 5 çarpı 10 50 tane beyaz olur arkadaşlar. Şöyle yapayım şöyle. 50 tane beyaz olur. Yine maviler kaç taneydi? 4 taneydi. 4 çarpı 10 dersem 40 tane de mavi olacaktır. Bizden bunların farkını istiyor. 50 eksi 40'tan cevap 10 olur. Son sorudayız arkadaşlar. Yine bir örüntü verilmiş. Bizden istenen bu örüntünün 14. adımındaki kare sayısının, daire sayısının 7. adımdaki daire sayısına oranı. Şimdi birinci adımda kaç tane daire var? 3 tane. Aslında bunu şöyle görelim. Biz bunları aslında üçgensel sayılar da diyoruz. 1 artı 2 yani 3 tane var. İkinci adımda şöyle yapayım. 1 artı 2 artı 3 yani 6 tane var. Üçüncü adımda 1 artı şöyle görürseniz 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Şöyle yapayım. 1 artı 2 artı 3 artı 4 yani buraya baktığımız zaman 10 tane daire var. Bu şekilde gidecek. Bizden 14. adımdaki daire sayısının 7. adımdaki daire sayısına oranı isteniyor. Şimdi burayı biz aslında biliyoruz. 1 artı 2 veya 1, 2, 3 veya 1, 2, 3, 4 aslında neydi? 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n dediğimiz zaman pratik formülümüz vardı. Neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. O zaman 14. adıma bakalım. 14. adım ne yapacaktır arkadaşlar? 1'den kaça kadar? 15'e kadar olan sayıların toplamıdır. Niye? Üçüncü adım buraya 4 geliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Öyle bir tuzak var. İkinci adım sonuncuya 3 geliyor. Birinci adım sonuncuya 2 geliyor. O zaman 14. adım sonuncuya kaç gelecek? 15. 7. adım ne yapacaktır arkadaşlar? Onu da yazalım. 1'den başlar. Şöyle yapalım. 7. adımsa sona 8 gelmesi lazım. Bir fazlası 8 gelecek. Bunların oranı istiyor bizden. 14. adımın 7. Adıma oranı isteniyordu. 1'den 15'e kadar olan sayıların toplamı şuradaki formülü kullanırsam neydi? 15 çarpı 16 bölü 2. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı yine bu formülü kullanırsam 8 çarpı 9 bölü 2 yapacaktır. Şu ikiler birbirini götürür. Üst taraf 15 çarpı 16, alt taraf 8 çarpı 9. Buradaki sadeleştirme işlemlerini yaparsanız cevap 10 bölü 3 olarak karşınıza çıkar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.